Allah'ım, yalnız sana inanır, yalnız senden yardım dileriz. Bizi şirkten, küfürden ve büyük günahlardan koru. Bizi haramlardan uzak eyle. Başkalarına el açtırma. Senin emirlerine karşı gelmekten muhafaza eyle. Bizlere doğru yolu göster. Dünya ve ahirette güzel sona ulaştır bizleri ya Rabbi. Dinin konusunda bizleri şüpheye ve ayrılığa düşürme. Riyadan, hasetten, gururdan, kibirden vesaire nefsin hastalıklarından koru Rabbim. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım! Bizi doğru yola ilettikten sonra kalplerimizi eğriltme. Bize katından rahmet bağışla. Şüphesiz sen çok bağışlayansın. Ey Rabbim! Cümlemizi darlıktan, bereketsizlikten, aldanmaktan ve aldatmaktan, hak yemekten, kul hakkına tecavüz etmekten muhafaza eyle. Bizleri açlık, yokluk, kıtlık, kuraklık, arazi ve semavi musibetlerden koru ya Rabbi. Kanaat etmeyi, gönlü zengin, gözü tok olabilmeyi, hayırda yarışmayı, veren el olmayı nasip eyle. Rızkımız gökteyse yere indir, yer altındaysa yeryüzüne çıkar, uzaktaysa yakınlaştır, zorsa kolaylaştır. Rızkımızı temiz ve helal eyle Allah. Ey Allah'ım! Esnafımızı alırken satanı gözeten, satarken alanı gözeten, eksik ölçüp yanlış tartmayan, doğru ve güvenilir kimselerden eyle. İsraftan, cimrilikten, azgınlıktan, korkaklıktan, acizlikten, tembellikten, ahlaksızlıktan, haddi aşmaktan sana sığınırız ya Rabbi. Bizleri nefsine uyarak kötülük işleyenlerden eyleme ya Rabbi.
Ey kainata yön veren yüce Rabbimiz! Bizi, ailemizi, yarınlarımız olan çocuklarımızı her türlü kötülükten muhafaza eyle. Bir an bile nefsimizle baş başa bırakma. Dostlarına dost, sadıklara yoldaş eyle. Vatanımızı her türlü afet ve musibetten koru. Devletimize ve milletimize birlik, dirlik ve düzen bahşeyle. Hastalara şifa, dertlilere deva, borçlulara eda nasip eyle. Senin her şeye gücün yeter. Amin.